Days seem sometimes as if they'll never end. Sun digs its heels to taunt you, but after sunlit days, one thing stays the same. Rises the moon. Days fade into a watercolor blur. Memories swim and haunt you, but look into the lake, shimmering like smoke, rises the moon. Oh, close your weary eyes. I promise you that soon the autumn comes to darken fading summer skies. Breathe, breathe, breathe. Days pull you down just like a sinking ship. Floating is getting harder, but tread the water, child, while rises the
O kadar çok şey oldu ki düşününce hem his olarak hem hayatımda bir şeyler olarak konuşmayalı çok uzun zaman olduğu için nereden başlasam bilemedim. Öncelikle kameramı servise verdim. Kameramı servise verince de video çekemedim. Bu YouTube çok özlememe sebep oldu. YouTube izlerken sürekli böyle fikir alıyordum. Ama aslında bu dönem bana çok iyi geldi. Neden? Hemen onu anlatacağım. Daha önce video çekmediğim böyle uzun dönemler olmuştu. Ama o zaman genelde üzerinde bir baskı oluyordu kendim tarafımdan. Böyle bir vicdan azabı hissediyordum. Çünkü işte video çekmem gerekiyor ama ben çekmiyorum falan gibi böyle kendimi baskı altına sokuyordum. Bu sefer kameramı servise verince üzerinde hiçbir baskı olmadı. Hani bir bahanem olmuş gibi oldu. Şey dedim yani, ama şu an video çekemezsin sonuçta kameran serviste <laughs> falan gibi hissettiğim için böyle kendimi çok daha rahat hissettim ve bildiğiniz YouTube kanalım hiç yokmuş gibi hissettim bir süre. Ve bu süreç YouTube'u iyice özlememe sebep oldu ve birazcık kendi içimde böyle cevaplayamadığım bazı sorular vardı. Arada gelen mesela YouTuber olmamla alakalı olarak sen burada ne yapıyorsun ya hisleri falan vardı. Bu tarz hislere, bu tarz sorulara belli cevaplar buldum kendi içimde ve böyle biraz daha güçlü ve sağlam geldiğimi hissediyorum. Onun dışında hayatımda bir sürü şey değişti de bunları yine sizinle konuşmak isterim videonun geri kalanında da. Ama mesela işten ayrıldım. <laughs> Bu tarz şeyler oldu hayatımda. Çünkü okul ve iş birlikte yürümeyecekti. Bunu anlamam hani çok uzun sürmedi. Okul açıldı ve Çok yoğun başladı bu dönemim, gerçekten çok yoğun ve işe en başında başlarken de aslında bu dönem çalışmam diye düşünmüştüm. Sadece çok güzel gittiği için ve ben çok mutlu olduğum için bırakmak istemedim ama onun da olmayacağını anlayınca bitti yani bu macerada şimdilik en azından ya bitti ya da ara verdi bilmiyorum ama sonuç olarak şu anda çalışmıyorum ve bütün günlerim evde geçiyor. Bu sıralar madem YouTube kanalım yok o zaman Instagram'da bir şeyler yapayım falan diye Instagram'da birçoğunuzla böyle bir bağlantı kurduk, öyle söyleyeyim. Çünkü Instagram'da canlı yayın yaptım. Daha aktif kullanmaya çalışıyorum. Bir sürü artık story ve post konusunda, reel konusunda böyle biraz daha üretken olduğum bir döneme geçtim. İlginizi çekerse şöyle Instagram sayfamı da bırakayım. Oradan da böyle canlı yayınlar yapmak benim için çok güzeldi. Arada benim için böyle çok ilginç deneyimler oldu. Bunlardan bir tanesi de Instagram canlı yayınıydı. Başlarken böyle çok gergin hissetmeme rağmen aşırı keyif aldığım böyle soru cevap tadında bir şey yaptık. Belki ileride daha böyle bir konu seçip tıpkı Random Talks'ta olduğu gibi bir şey yapabiliriz diye düşündüm. Öyle anlatacak çok şey var. Anlatacağım zamanla.
Do it sometime.
Şimdi beni çok heyecanlandıran bir işle ilgili bir toplantıya gireceğim. Bakalım nasıl geçecek. Eğer güzel geçerse zaten siz de öğrenirsiniz ne olduğunu.
Sometime.
Kötü geçerse öğrenmezsiniz <laughs> muhtemelen. Öyle.
Electrify mine, oh, electrify my world. I can't look at your eyes without sparking some. Electrify my heart. Ooh. Electrify my heart.
Şimdi okuduğum kitapta bir yer çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu arada kitabı da paylaşmıştım. Flowers for Algernon ismi. Bu Algernon nasıl okunuyor bilmiyorum ama her neyse işte özel isim çünkü. Önce kitabın konusundan da bahsedeyim kısaca. Bir tane çok düşük IQ'lu bir adam var ve çok düşük IQ'lu olduğu için topluma adapte olmakta zorlanan bir adam bu. İşte mesela normal eğitimini tamamlayamıyor, çevresinde çok arkadaş edinemiyor vesaire. Ve daha sonra bu adamı bazı bilim insanları bir deneye sokuyor ve bu deneyin sonucunda acaba onun IQ'sunu artırabilecek miyiz? Bu konulu bir deneye giriyor ve IQ'su yavaş yavaş artmaya başlıyor ve yavaş yavaş bazı konulardaki farkındalığı da artmaya başladıkça yaşadıklarını anlatıyor bize. Her neyse şurası hoşuma gitti. Buradaki karakter de yeni yeni ortamlara girmeye başladıkça yeni IQ'suyla birlikte diyeyim, üniversite ortamında buluyor kendisini ve üniversitede konuşulan konulara tanıklık edince mesela oradaki arkadaşları işte Tanrı var mı yok mu bunları tartışırken daha önce hiç Tanrı var mı yok mu diye düşünmediğini fark ediyor. Hep Tanrı'nın var olduğuna inanan insanlar varmış çevresinde.
Ve sonra şöyle bir cümle söylüyor. Now I understand one of the important reasons for going to college and getting an education is to learn that the things you've believed in all your life aren't true and that nothing is what it appears to be. Bence bu çok çok doğru bir şey. Çünkü geçen de biz de arkadaşlarımla benzer bir konu konuşuyorduk. Burada da paylaşmak istiyorum. Üniversite eğitimini bazen insanlar meslek edinme kurumu, sanki meslek edinme süreciymiş gibi düşünüp bir yanılgıya kapılıyorlar ve daha sonra beklentilerini alamadıklarında da hep problem oluyor. Örneğin diyoruz ki üniversite eğitimi çok teorik. Üniversite eğitiminde işte gördüğüm bir şey diyorum ki ben bunu nerede kullanacağım. Çok iyi anlıyorum. Hepimiz daha pragmatik yaklaşmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta içinde bulunduğumuz dünyada bir yere gelebilmek için aslında üniversite okuyoruz. Ama aslında üniversite biraz daha felsefe olarak farklı bir amaca hizmet edindiği için burada bahsettiği gibi aslında inandığın şeyleri sorguladığın, senin düşünme yapını değiştirecek insanlarla, bilgilerle vesaire tanıştığın ve yeni bilgiler üreteceğin, yeni şekillerde bakış açıları tanıyacağın bir yer olmalı. O yüzden bir üniversiteyi düşünürken o üniversitenin değerini, içinde aldığımız dersleri günlük hayatımızda ya da mesleki hayatımızda ne kadar uygulayabiliriz diye ölçmek aslında çok da doğru gelmiyor bana. Onu paylaşmak istedim sizinle. Bence bu ilginç bir farkındalık buradaki karakterimizin de edinmiş olduğu.
Days seem sometimes as if they'll never end.
Bu kadarcık mı? Bunu atınca istek mi olacak? Bu olacak.
Sun digs its heels to taunt you, but after sunlit days, nothing stays the same.
Sonra bir de sos yapacağız.
Rises the moon. Days fade into a watercolor blur. Memories swim and haunt you, but look into the lake, like smoke rises the
Sunumu hazırladım. Bence içerik olarak çok güzel oldu. Ama belki biraz uzun olmuş olabilir. Şimdi süreyi de ölçeceğim zamanlayıcıyla. Eğer süresi de okeyse buna çalışacağım ve yarına kadar akıcı bir şekilde sunumu yapabiliyor hale gelmek için uğraşacağım.
Good afternoon, everyone. I am İpek Çakır and I'm a senior year industrial engineering student at METU.
I promise you that soon the autumn comes to
So today I'm here to talk about the cons of never forgetting and
Thank you for listening.
sky.
Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? 2,5 dakika olması gerekiyordu ve tam 2,5 dakika sürdü. Şahane. Çok mutluyum.
Days pull you down just like a sinking ship. Floating is getting harder, but tread the water, child, and know that Meanwhile, rises the moon. Days pull you up just like a
Az önce sunumum vardı. Size çekmeyi düşünmüştüm aslında ama çok heyecanlandım sıra bana gelince ve kamerayı açmayı unuttum. <laughs> Ama neyse, sonuç olarak güzel geçti. Bir de en azından geçmiş oldu. O da benim için iyi oldu. Böyle şeyleri atlattığım için pazartesiden şu an mutluyum. Çünkü bu sunum gibi işler Perşembe Cuma'ya kalınca bütün hafta böyle bir şeylik yaratıyor. Hani acaba biraz daha çalışayım mı falan gibi hisler yaratıyor. Şimdi artık diğer quizlerime, böyle normal yazılı sınavlarına gireceğim derslere falan çalışabileceğim. Bu arada arkadaşlar, ben fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu videoyu kameramla çekmiyorum. Hep ne bulursam onunla çektim bu videoyu. İşte telefonumla ve şu anda da iPad'le çekiyorum. Ve nereye bakmam gerektiği konusunda hep problem yaşadım. Bu yüzden gözüm böyle oluyor bazen ama aslında ben size bakıyorum. <laughs> Ama kamera burada tabii, buraya bakmam gerek. Öyle bir sorun yaşadım bu videoda. Umarım sizi rahatsız etmemiştir şu ana kadar. Evet, bunu söylemek istedim. O kadar.
Surprise, I'm in the same time, beneath the same sun.